Hala üşüyor musun?
Hı?
Güzel o zaman.
Güzel mi? Ha, tabii güzel ya. Sağ ol.
Gir koluma da üşüme.
Ha, sağ ol.
İyi misin bari?
İyiyim. İyiyim.
Açıldın mı yani?
Niye?
Hala sarhoş falan değilsin değil mi?
Değildim ki zaten. Hem bir bardak şarap bize ne yapabilir ki?
Vallahi bana bir şey yapmadı zaten de. En son gördüğümde sen akordeon eşliğinde yıldızlar altında böyle göbek atıyordun.
<laughs> Ne diyorsun sen ya?
E tutmasam denize düşecektim be.
Aa, sen rüya gördün galiba. Ben göbek falan atmadım. Seninle dans ettim sadece.
E ikisi de aynı şey.
Aynı şey olur mu? Biri dans etmek, yani Belgin ablanın bana öğrettiği gibi balodaki gibi dans etmek.
E öteki?
Öteki de senin dediğin gibi böyle böyle yapmak işte.
Dur köylü kızı, ne yapıyorsun?
Göbek nasıl atılır onu gösteriyor.
Çok sağ ol da bunu böyle yolun ortasında değil başka zaman başka bir yerde göstersen diyorum.
Korktun değil mi? Ha? <laughs>
Ya yoldan geçen arabalar bizi deli zannetmesinler diye yani.
Korktun. Bari dedem derdi ki şu deli dünyada asıl delilik akıllı olmaya çalışmaktır. Gel benimle. Yani senin dediğin gibi hayat bizimle böyle durmadan dalga geçerken biz eğer böyle deli olmazsak yaşam çekilmez olur derdi.
Bak ben bunu hiç böyle düşünmemiştim ya.
Ya arada sırada keçileri saymak iyi bir şey yani, anladın mı?
İyi bir şey mi?
Hı? Bazen seni kıskandığım bile oluyor aslında ama bazen yani öyle her zaman değil.
Biraz deli olmazsak hayatta kalamayız öyle mi?
Öyle.
Bu çok hoşuma gitti işte ya. Bak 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 bak. Yine kaçıyorlar köylü kızı.
Nereye kaçıyorlar?
Kaçıyorlar kaçıyorlar yine kaçıyorlar.
Kim kaçıyor ya?
Keçiler kaçıyorlar.
Aman be sen daha.
<laughs> Sen demin göbek atıyordun, bir daha göster, beraber göbek atalım gel.
Neden o?
Keçiler için keçiler gel. <laughs> Aa ya da dur dur ben sana zeybek yapayım mesela.
Hadi yap.
Gel zeybek dansı yapalım.
Neden çıktım da Halil'im, aman başı selamet.
Çökertmeden çıktım da Halil'im. Aman başım selamet.
<laughs> Çekermeden
Hayda çökertmeden çıktım da Halil'im.
çıktım da Halil'im.
Ama yorulduk değil mi?
Ya.
Ama değdi biliyor musun? Ben zaten epeydir bu vurdu kırdı olaylarına girmeyi düşünüyordum.
Vurdu kırdı olaylarına mı?
Evet. Hatta uçan tekmeyi de öğrenip ondan sonra bu sporu bırakmayı düşünüyorum yani. Daha da ileri gitmenin bir anlamı yok.
Nasıl ya?
Hani böyle havada 5-6 tur atıp tuğlalar kırıyorlar ya.
O sadece filmlerde oluyor.
Yapma ya.
İnsanlar senin düşündüğün gibi öyle kuş gibi bir yerden bir yere uçuşmuyorlar.
Yani uçan tekme olayı bir yalan da öyle mi?
E böyle de diyebiliriz yani.
İşte şimdi yıkıldım biliyor musun? <laughs>
Cem?
Efendim Derya.
Ya son 1-2 dakikadır gözünü hiç kırpmadan bana baktığının farkında mısın sen?
Ne?
Ya Cem? Bakmasana, rahatsız oluyorum.
Soruma hala bir yanıt vermedin.
Nasıl yanıt?
Bilmem. Sen nasıl istersen. Çoktan seçmeli olabilir. Yazılı olabilir. Sözlü olabilir. Hatta vücut diliyle anlatabilirsin. Yani sen nasıl istersen yani.
Ne?
Hatta istersen soruyu da hatırlatayım mı sana? Bak soru şöyleydi. Derya benimle...
Tamam Cem, tamam. Artık bu soruyu bir daha duymak istemiyorum lütfen.
Cevabınızı alabilir miyim?
Ay şimdi kalbim dışarı fırlayacakmış gibi.
Benim de.
Cem, bak sana daha önce de söylediğim gibi. Bu iş o kadar kolay değil.
Niye öyle diyorsun Deryacığım? Tam aksine çok kolay. Bak şimdi. Ağzını şöyle yarım aç, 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 aç. Yarım. Bak ha tamam şimdi. Diyorsun. Biraz da biz şöyle. Evet, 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 evet. Şimdi ikisini bir çırpıda söyle. Deryacığım benimle evlenir misin?
Evet.
Ha, gördün mü?
Allah'ım ne dedim ben?
Evet dedin.
Benim. Hadi sen dinlen biraz. Bir şey olursa ben seni uyandırırım.
Yo yo yo. Ben iyiyim sevgilim. Hem kızımızı kurtarmadan gözüme uyku girmez zaten.
Bu kadar saattir içeride ne yapıyorlar? Ya bir yemek yemek bu kadar uzun mu sürer anlamıyorum.
İçeride yemek yemiyorlar ki.
Yemek yemiyorlar mı?
Hı hı.
Ne yapıyorlar o zaman?
Beni ortadan kaldırmak için plan yapıyorlar.
Ne? Aman, aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Hayrola Gülsüm Hanım?
Seninkiler bizim küçük kıza göz kulak oluyorlardır umarım.
Merak etme Gülsüm Hanım. Biraz önce baktım yemek götürüyorlardı.
Öyle mi Rıza?
Afiyetle yiyordur.
Öyle mi? <laughs> Bana bak Rıza. En az benim kadar sen de merak etmelisin bundan sonra. Hayatta kalabilmemiz için tek ve son kozumuz o kız biliyorsun. Eğer senin salaklar bir ellerinden kaçırırlarsa onu... Kürşat'tan önce ben bitiririm senin işini ona göre.
Hüseyin! Gel lan buraya.
Buyur abi.
Oğlum bak bakalım arkada ne yapıyor bizimkiler.
Baş üstüne.
Hadi bakalım uç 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 uç. Sen de biraz rahat ol Gülsüm Hanım. <laughs> Yani biz de burada küçücük bir kızı kontrol edemeyeceksek bırakalım bu işler, gidip pazarda don sütyen satalım yani.
Unutma Rıza.
O küçücük kız dediğin Kürşat'ın kızı. Kanı çeker. Atar kıçına tekmeyi, basar kuyruğuna da haberin bile olmaz.
Sen şimdi bütün bu yemekleri yemek istemediğine eminsin değil mi?
Dedim ya hayatta yemem ben böyle şeyler.
Sen bilirsin. Bir gün büyüyünce o zaman anlarsın şu anda ne büyük bir hata yaptığını. <laughs>
Ne haber lan Hüseyin?
Oo! Rıza abi git bak bakalım ne yapıyor bizimkiler dedi.
Ne yapacağız oğlum, yemek yiyoruz işte.
Kızın yemeğini mi yiyorsunuz lan?
Oğlum ısrar ettik, ben böyle şeyler yemem dedi.
Biz de günah olmasın diye yumuluyoruz işte.
Oo, aslında mis gibi de kokuyor ha.
Sen de yesene.
Ne?
Koktuysa sen de ye diyorum.
Otur lan.
Hadi gel gel otur şuraya.
Hadi oturalım bakalım.
Bana bak. Sonra gidip de Gülsüm Hanım'a beni aç bıraktılar falan demek yok ama ha.
Aç kalmıyorum ki bak pide yiyorum işte.
Tamam o zaman, aferin. Hadi bitir o elindeki pidenin hepsini.
Ulan bu biberler çok acı lan.
Of, vallahi abi beni de yaktı ya.
Ayran yesenize o zaman.
Ayran ver lan ayran.
İçin.
İçelim.
İçin için. Afiyet olsun. İşte şimdi oldu. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Sağ ol. Ya kusura bakma sana sormayı unuttuk. Sen de içer miydin?
Yok yok ben almayayım.
İyi sen bilirsin.
Hüseyin koysana bana bir bardak daha.
Tamam Toraman.
Koy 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 koy.
Ya bu ayran biraz ekşi mi ne ya?
Ekşi ayran iyidir abi, ekşi ayran iyidir.
Doğru söylüyor, doğru doğru. Ekşi ayran iyidir. Ama dikkat edin de uykunuz gelmesin.
Bize bir şey olmaz.
Eh siz bilirsiniz o zaman, benden günah gitti.
Koy.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.